Günümüzün bağımlılığı selfie modası bir gence hayatının en büyük dersini verdi. Direksiyon başında elinden bırakmadığı selfie çubuğu yüzünden kontrolünü kaybedip takla atan genç tüm olay anını kaydetmiş. Geçmiş olsun dileklerimizi gönderirken umarız ki bir daha böyle bir işe kalkışmaz. Air Andy isimli bu YouTuber üniversitede korkunç bir bomba şakası yapıyor. Şakaya maruz kalan herkesin yüreğini ağzına getiren ve bize şakacı Şirin'i anımsatan Air Andy o anlarda ise oldukça keyifli gözüküyor. Böyle prim olmaz Sayın Andy. Ünlü YouTuber Ryan Higa'ya bir takipçisi meydan okumuş ve hareket etmeden dans et demiş. Ryan da olur mu öyle şey kardeşim demeden çalışmış, çabalamış, 4000 fotoğraf ve 6 günlük emek ile ortaya hareketsiz bir dans çıkarmış. Azmin böylesi. Harika! Nick Murray adlı oldukça yetenekli bir animasyoncu, futbol maçı spikerlerinin çılgın reaksiyonlarını minik çizgi filmlere dönüştürmüş. Bizce adeta ustalık eseri olmuş. Bu yaratıcılıkla ufkumuzu açtığın için bizden sana kocaman bir bravo.
Bravo!
I like my meatballs spicy! What a play! Wow. Oh, wow!
Spor alışveriş mağazalarının birinde bir abimizin spor saati gelmiş olacak ki eline aldığı dumbbell'larla mekik çekmeye başlamış. Abimiz bu azimle bir saate six pack çıkarır gibi duruyor.